Eller hazır mı? O şirin sözlerine hayranım, gözlerine, düşmeli izlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Aman eller görmesin, sakın eller bilmesin. Aman yanlar duymasın, gel yanıma gel. Gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma. Haydi eller. <laughs> Çok komiyiz ya. Cilvelice, nazlıca, hem sazlıca, sözlüce, yar gizlice, gizlice. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Aman eller görmesin, sakın eller bilmesin. Aman yanlar duymasın, gel yanıma gel. Gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Alkışlar bize. <laughs> Evet, nasıl gidiyoruz? İyi miyiz? Kalpler, çiçekler gönderin bir sürü. Langıdı lang lang ne kadar çok isteniyor ya. Gerçekten hayretler içerisindeyim.
Onunla kapatırız.
Onunla kapatırız aynen. O zaman Mağusa Limanı diyelim. Do'muz vardı değil mi? Si miydi pardon. Si.
It's okay abi.
Arkadaşlar Eren'de her ton var. <laughs> Emre'nin mavi gitarında da her ton.
Mavi gitarımda her şey var.
Şimdi arkadaşlar biz Antep'e özel bir işe geldik. Gitarımız elektrikli gitar. Bağlamamız elektrikli. Biz de akustik bir konser verecektik TikTok'tan. Unuttuk. Antep'i seferber ettim. <laughs> Akustik gitar ve akustik bağlama bulduk sağ olsunlar. Hemen bize yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyorum. Emirdağ'da ne kadar çok isteniyor ya. Yani çok isteniyor eser ama diğer hazırlananlara şey olmasın, diğer istekleri de geçmesin. Of, ne? Silvanlım, Şilvanlım, Silvanlım.
İlvanlı mı?
<laughs> İlvanlım değil mi o ya? Ben de Silvanlım diye bakıyorum, anlamıyorum.
Kayayı burcuttu İlvanlım.
Evet, İlvanlım benim bildiğimde. Ay beni de şaşırttınız ya. Aşk olsun.
İşe de güzeldi ama zilleri taktı çıkı çıkı yaptı. O da çok güzel bir eser.
Ha, tam onu yapalım azıcık.
Evet.
Hı?
Doğudan.
Senin için özel
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı. Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı. Bence aklınca Haklı deli mi ne? Git işine, git işine, sen git diyor ille de. Yapsın öyle deli mi ne? <laughs> Git işine, git işine, sen git diyor ille de. Ne yap? Orasına böyle oyna demiş birileri. <laughs> Yalnız şarkıyı hiçbirimiz bilmiyoruz. Rezil olduk.
Bende hiç yok.
Şarkı yok arkadaşlar, hiç prova etmedik.
Yok, bana denk geldi, ben dinledim ve çok güzel gelmiş oraya.
Sen tam mı çektin?
Ritmi kolay da. Arkadaşlar hiçbir şey
Yani tam da en son
Meyanı falan da var.
duyamıyorum. Gitarı Emre akort ediyor yani.
bıraktığımda tam
Akort olmuyor gitar. Özür diliyoruz yani.
Parçanın meyanı da var. Haberi ama tabii.
Mert çevirme Mert.
Tam çek, tam çekmemiz.
İstersen birlikte düşmüştür.
Ben orada birkaç mesaj okuyayım. Akordumuz olana kadar.
Dur ben sana göre yapayım onu.
Silvanlı değil arkadaşım, o İlvanlı. Evet yani Silvanlı ne diyorum ben de. Aklıma gelmedi yani.
İlvan mı? Kayayı Burcu tutmuş.
Hayır, kayı gırcı tuttu.
Aa bu dönmüyormuş.
<laughs> Ben de yanlış söyledim.
<laughs> Biz bugün evde yokuz arkadaşlar.
Bu dönmeyi bırakmış olsun.
Mağusa Limanı okuyacağım şimdi. Sevemedim kara gözlüm. Hazır mıyız?
Hazırız olduğu kadar.
Mavi gitarımız.
Mavi gitarımla.
Evet, sendeyiz.
Mağusa Limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa Limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur diliman. Beni öldüren de yoktur diliman. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Arkadaşlar rica ediyorum, şu Silvanlım yazan arkadaşı çıkartabiliyor muyuz? Hani ısrarla Silvanlım yazıyor, sinirlerim bozuldu. <laughs> Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Yazıyor yani telefon düzeltiyor orada.
Bu arada 2300 kişiyiz. Az önce 2900'luk, 2900 kişiydik. Şu an 2300. Çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. O zaman Yandırdın Kalbimi yapalım.
Doğum.
Do. Biraz hızlı yapalım. Güzelim yürekten ağlayan sene, Eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyım sene. Eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi ama ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu eşkime inan. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu eşkime inan. Hey! Hey! Seni görmeyen de fenadır halım, İntizarda koyma kadan ben alım. Seni görmeyen de fenadır halım, İntizarda koyma kadan ben alım. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu eşkime inan. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu eşkime inan. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ay bu neydi? <laughs> Ay çok çok değişik. Gördün mü Eren? Emoji gönderiyorlar yüzüme. Gözlük geliyor, işte çiçek geliyor falan.
Biraz altın göndersinler, altın.
Alt. <laughs> Mami abi altın gönderir misiniz arkadaşlar?
Mami abi altın. Biraz altın istiyoruz, altın.
<laughs> Altın.
Antep'teyiz, Antep'te.
Evet.
Elif Hanım'a bugün 5'i birlik, 10'u birlik bir yerde böyle tık.
Gelebilir.
Tabii ki.
Evet, canlı yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Çünkü bizden sonra da yayınlar devam edecek. Güçlü Kadınlar çatısı altında bana da yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir canlı yayında tekrardan görüşmek üzere. Langıdı'yla final yapıyoruz.
Si mi?
Yok, do olsun. Ve değerli arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yani? Siyah.
Onları da son kez göstereyim. Emre Parlak ve Mavi Gitarı. Eren ve bağlaması ve Mami abimiz shaker'ları ve sesiyle bugün bizlerle birlikteydi.
Shaker'ları ve Bendeleri.
Umarım keyif almışsınızdır. Vallahi arkadaşlar daha uzun bir zamanlamayla işte canlı yayın yapmamız lazım. Yoksa bunların hiçbirini yetiştiremeyiz. O yüzden özür diliyorum sizlerden. Siz YouTube'dan izlemeye devam edin. Bu arada yarın akşam da Nefesten Sese var. Saat 22.00'da TRT Müzik'te. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Parmak sesi çalabilir misin?
Gümbüdü gümbam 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 eve gümeci. Evelerin ilacıdır eve gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır eve gümeci.